Herkese merhaba. Bugün Fas'ta Atlas Dağları'nın eteklerindeki bir berber köyünü keşfetmeye geldik. Daha köye adım atar atmaz anladım ki burası bambaşka bir dünya. Bakacaksınız birazdan manzaralara, inanılmaz, inanılmaz. Öncelikle Berberler yani Amazigler Kuzey Afrika'nın kadim bir halkı. Yüzyıllardır bu dağlarda yaşıyorlar ve kültürünü neredeyse hiç kaybetmemişler. Tarım, hayvancılık ve doğayla iç içe bir yaşam onların hayatının merkezinde. Birazdan göreceğiniz evler taş ve kilden yapılmış. Doğayla tamamen uyumlu. Hiçbir şey değişmemiş. Yüzyıllar önce nasılsa şimdi de öyle. Göreceksiniz, inanılmaz bir keşif. Bizim için çok heyecanlı. Annem ve ben çok heyecanlandık. Bizim için çok önemli bir köy, bir kültürü tanımak. İnanılmaz bir duygu. Siz de şu anda onu hissediyor olacaksınız. İyi seyirler. Atlas Dağları'ndaki bu köyler yazın şehirden kaçanlar için serin bir vaha gibi. Hem doğal hem kültürel olarak inanılmaz bir deneyim sunuyor. İşte burası Fas'ın saklı cennetlerinden biri.
Ev aslında o ama manzaraya bakmak istiyorsanız buradan çıkın.
Bulunduğumuz köyler bölgesi, özellikle yayla dediğimiz bu bölge, Marrakeş'e birkaç saat uzaklıkta. Bu yüzden yüksek sezonlarda turistler görme şansınız var. Turistlerin uğrak noktası. Bu arada Amazigler yani berberler hakkında birkaç bilgi vermek gerekirse kendi dillerini konuşuyorlar. Tamazit deniliyor buna. Kendi alfabeleri var. Tifina. Çok eski bir yazı sistemi ve taşlara, kumaşlara, takılara işlenen bu alfabe binlerce yıldır kültürleri korumaların bir simgesi olarak temsil ediyor. Hoşuma giden bir bilgiden de bahsetmek istiyorum. Berber kültürünü araştırırken ilk direkt karşıma gelen bilgi buydu. Berber kültüründe kadınlar oldukça aktif. Ev yönetimi, tarım, el sanatları ve aile ekonomisi tamamen kadınların ellerinde. Kına ve el sanatları sadece estetik değil, kadın kimliği ve toplumsal statünün bir göstergesi.
Şu anda gördüğümüz bizi aile olarak misafir eden berber ailesinin evi. Şu anda avludan içeri baktığımızda kralımızı görüyoruz tabii. Fas kralı her yerde. Şu anda bir odaya giriyoruz. Bu odada gördüğünüz üzere rengarenk bir oda. Bildiğiniz üzere çok sıcak olduğundan dolayı bu şekilde açık olarak görme şansımız oluyor. Bizim grupta şu anda ikramları bekliyor. Onları da gördük. Burada diğer odalarımız var. Bir odaya geçeceğiz ama öncesinde sizlere bahsetmiş olmam gerekir diye düşünüyorum. İç içe hayvanlarıyla iç içe yaşıyorlar. Ahır var evlerde. Çok enteresan geldi bana bu. Ahır var evlerde. Şu anda hayvanlarla evet göz göze geldik. Hayvanlarıyla birlikte serbest bir şekilde hiç doğayı bozmadan birebir yaşıyorlar. Şimdi bir oda daha çıkıyoruz. Bu odadan çıktığımızda inanılmaz bir manzara karşımıza geliyor. Bu manzarada göreceğimiz şeyler karşısında daha doğrusu nefesimiz kesiliyor. Anlatacak kelime bulamıyoruz. Tabii ki Fas renkli bir yer ama burası manzara, bu vadi benim çok hoşuma gitti. Siz ne dersiniz? Yorumlarda buluşalım.
Harika bir yerdeyiz. Buraya yazlık yaptırmayı düşünebilirim. Yayladayız şu anda. Atlas Dağları'nın eteklerinde bir bedevi evindeyiz.
Olsa sanki yapabilecek mi?
Harika bir yer.
Yok. Belki senin grafiker oğlan yapar.
Çok değişik bir yaşam şekli.
She said so beautiful. You are beautiful. Okay. Berberler mısır ekmeğini sadece yemek olarak değil, kültürün ve toplumsal paylaşımın bir simgesi olarak sunuyor. Misafirlik ritüelinin ayrılmaz bir parçası.
كله ما يقدر مع العظم. لا مرسمة لا.
Bugün buradaki yaşamı, kültürü, insanları ve doğayı gözlemlemek inanılmazdı. Misafirperverlikleri ve samimiyetleri gerçekten kalbimize dokundu. Eğer Fas'a gelirseniz Marrakeş'in kalabalığını bir kenara bırakıp Atlas Dağları'ndaki berber köylerini mutlaka görün. Burada sadece manzarayı değil, yaşayan bir kültürü deneyimlemiş oluyorsunuz. Burada dolaşırken fark ettim ki insanlar hep geçmişleri hem de modern hayatı dengede tutuyor. El işi, dokuma, baharat ve küçük tarım işleri günlük hayatın ayrılmaz bir parçası. Köy yazları serin, yayla havası sayesinde şehirdeki sıcaktan kaçanlar için bir tür yazlık gibi kullanılıyor. What is it?
عملوا لولي ميال.
You are so handsome.
يلا كسكس كسكس ابدا. كسكس.
هذا حمامان ودا يدروس هو. هيا مسوس اسيدي. ما كاين واش كان تخلف هذوك انا خايف شكون غدا مقرود هاي زادي سرتني في العافية. زيتو دا ويدا ويدير كاين عشان تلميتاتني مسكنا كيس منك القريش هاك هاي قرن ها. لا الحقيقة كاين حميد غير نرجع في التوفيق. شوف شو هيك قرن. خلي تأتي ذاتي بالزيكين ها. كله المسوس هذا.
Berber kültüründe antik çağlarda bazı köylerde erkeklerin ve kadınların doğayla ve toplulukla olan ritüelleri Kuzey Afrika'da halen bazı festivallerde yaşatılıyor. Örneğin berber kadınların düğünlerde ve özel günlerde kına yapıyorlar. Desenler sadece süs değil, aynı zamanda koruma ve bereket sembolü taşıyor.
Yok yok, iğne batırıyor.
Yazmak.
Artık akar. Şöyle yapalım. Al bakalım. Tereyağı istiyor musun? Şöyle değişik olalım, tadını görmüş olalım.
İstiyorum da o da durmaz ki şimdi, bu da yiyecek habire. Şortlu günümde ekmek iyiydi.
Burada yerel dükkanları gezerken el emeğinden dolayı hepsini alıp eve götürmek, Türkiye'ye gelirken yanınıza getirmek istiyorsunuz ama maalesef ki taşımak ve çok zor ve kırılma etkeni olduğu için gerçekten üzülerek dönüyoruz. Aynalar vardı mesela. Özellikle aynaları göreceksiniz. Aynalar inanılmazdı. Tasarımlar, çerçeveler inanılmazdı ama maalesef ki yanımıza götüremiyoruz. Böyle sadece burada video olarak görüyor olacaksınız. Fas'ta çanak çömleklerin çok özel bir yeri var. Sadece günlük kullanım için değil, aynı zamanda kültürel bir miras aslında. Yüzyıllardır Berberi kadınları ve ustaları bu topraklardan çıkan kili şekillendirerek hem mutfakta kullanılan kaplar hem de dekoratif objeler yapabiliyorlar. Her bir desenin bir anlamı var. Kimi bereketi, kimi korumayı simgeliyor. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Thank you for watching us. Sevgiler, devamını takipte kalın.